Evrimsiz olmaz. Bilimi savunuyoruz da bilimi savunduğumuz için de evrimi savunuyoruz yani.
Evrimi savunuyorum.
Bilimi ve evrimi savunuyorum.
Getiriyoruz. Yaklaşık 50 çocuk cuma namazı kılıyor. Hepsinin üzerinde okul üniforması var. Ve öğretmenleriyle birlikte saf tutan bu öğrenciler İstanbul'da eğitim veren özel bir ilköğretim okulunun öğrencileri. Namaz bitiminde görüntülenmekten rahatsız olan bazı öğretmenlerin tavrı ise hayli sert.
Tesbih çekerken bile, bak samimiyetimle söylüyorum, taneleri çekerken bile euro, dolar, euro, <laughs> dolar diye çekmiyorlar. <laughs> Altın, altın Olabilir ama euro, dolar, euro, dolar, euro, dolar diye çeken çok sayıda var bunların içinde.
Belki, ha?
İzniyle. O cennetin içinde konuşurlarken İnnellezine ecramu kanu minellezine amenu yedhakun. Ve şöyle bir konuşma başlıyor. Gerçekten o mücrimler diyorlar, o Müslümanlar, o mücrimler bir zamanlar Müslümanları küçümser, onların tertemiz, mütevazi hallerine bakıp gülerlerdi. Allahu Ekber. Cennettekiler bu sefer dünyadaki günlerini konuşuyorlar. Diyor ki o kafirler, o azgınlar, o Müslümanların fakir, fukara, ondan sonra içki içmeyen, faiz almayan, kumar oynamayan, pis yerlere, Allah'ın yasakladığı yerlere gitmeyen Müslümanlara bakıp gülerlerdi. Kafirler bunlarla gülüyormuş bu sefer. Ve sonra وَاِذَا مَرُّوا بِهِمْ يَتَغَامَزُونَ. Ve o mücrimler bu Müslümanların yanından geçtiği zaman kaş göz işareti yapıyordu bunlara. Kaş göz, buna bak ya, bu sakallıya bak. Bu ne enayi bir adamdır ya. Bu zamanda faiz mi alınmaz? Bu zamanda şu mu yapılmaz, bu mu yapılmaz diye o Allah'tan uzak olan insanlar o Müslümanlarla kaş göz yapıyorlar bu sefer. Ve sonra وَاِذَا انْقَلَبُوا اِلَى اَهْلِهِمْ انْقَلَبُوا فَكِهِينَ. Ve bu azgınlar kendi taraftarlarına, kendi ailelerine döndükleri zaman sevinç ile yaptıklarını anlatırlardı. Neşe. Ve sonra Allah diyor ki وَاِذَا رَأَهُمْ قَالُوا اِنَّ هَؤُلَاءِ لَضَالُونَ. Ve bu mücrim kafirler Müslümanları gördükleri zaman aha derdi bu yoldan çıkmışlar. Aa, şaşkın olanlar da bunlardır diyorlarmış. Kafirler Müslümanları gördükleri zaman bu sefer diyormuş ya şu sapık olanlara bak. Tuturmuşlar namazdır diye, tuturmuşlar cihad diye, tuturmuşlardır zekattır diye, kendi ağızlarının tadını bilmiyorlar diye o kafirler Müslümanlara sapık diyorlardı. Ve sonra Rabbimiz buyurdu ki وَمَا اُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ. Halbuki bu kafirler Müslümanların üzerine bir gözetleyici değildi, bir denetleyici değildi, denetim mekanizması değildi bunlar. İşleri güçleri kafirlerin Müslümanları ifşa etmek, onlarla uğraşmak, onlara laf atmak, onların böyle ayıplarını bulmak. Ama kardeşlerim vallahi bir gün roller değişecek. Bir gün bu senaryolar tamamı değişecek. Bakın o kıyamet gününde bu sefer şöyle bir senaryo başlayacak kardeşlerim. Ve sonra Rabbimiz buyurdu ki فَالْيَوْمَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا مِنَ الْكُفَّارِ يَضْحَكُونَ. O gün bu sefer cennetteki Müslümanlar cennete girmişler.
O Müslümanlar bu sefer cennetin içindeyken o kafirler de dalga geçecekler. Onlarla alay edecekler. Yedhakun, gülecekler. Müslümanlar koltuklar üzerindeyken cennete o dünyadaki azgın müşriklerin, o azgın kafirlerin nasıl ki cezalarını çektiklerini ağız tadıyla izleyecekler. Yedhakun, güle güle izleyecekler. Ve sonra Rabbimiz onları görürken o Müslümanlar diyecek ki hel suvibel kufaru ma kanu yef'alun. Ey Müslümanlar nasılmış? Bugün kafirler hak etmiş oldukları cezaları aldılar mı? Bugün kafirlerin yapmış olduklarına bedel olarak onlara ödettiğim cezayı rahatladınız mı? Memnun oldunuz mu? O Müslümanlar da hep birden diyeceklermiş ki evet ya Rabbi, şu an sen bu azgınlara uygun bir ceza verdin. Ve sonra bakın Müminin suresi 106. ayet var kardeşlerim. Müminin suresi aynı konuyu anlatır. Ve orada da Rabbimiz diyor ki o cehennemin içinde bazı azgınlar şöyle diyecekler bu sefer. Diyecek ki Rabbena galebet aleyna şikvetuna ve kunna kavmen dalin. Rabbimiz dünyada azgınlığımız bize galip geldi. Ve biz sapık bir toplumduk. Kunna kavmen dalin, yoldan çıkmış, sırat-ı müstakimi terk etmiş bir grupturduk diye o azgınlar bu sefer cehennemde itiraf edecekler. Biz azgınlardandık diyecekler. Ve sonra bir daha diyecekler. Rabbena, ey Rabbimiz. Şu ifadeye bakın ya. Dünyadayken Allah demiyorlar, Rabbimiz demiyorlar. Cehennemin içine gidince bu sefer Rabbimiz diye yalvarıyorlar. Rabbena ehricna minha fe in udna fe inna zalimun. Bizi ne olur bir daha dünyaya geri gönder. Eğer biz bu sefer de yanlış işler yaparsak, Müslümanlarla dalga geçersek, Müslümanlara alay edersek, Müslümanlara zulmedersek o zaman biz zalimlerden oluruz. Sen yeter ki bize bir hak daha ver ya Rabbi diye. Azgınlar bu sefer perişanlıklar içinde Allah'a yalvarıyorlar kardeşler. Onlara cevap olarak alemlerin Rabbi şöyle cevap veriyor. Kâle ihsev fiha ve lâ tukellimun. Allah diyor ki gidin sinin bugün buradan, benimle sakın bir daha konuşmayın. Sebep ne? İnnehu kâne ferîkun min ibâdi yekulûne rabbena âmennâ faghfir lena verhamna ve ente hayrur rahimin. Çünkü Allah diyor ki benim kullarımdan bazıları dünyada diyorlardı ki ey Rabbimiz, Rabbena, ey Rabbimiz bizi bağışla, bize merhamet et, bize acı dedikleri zaman siz onlarla dalga geçiyordunuz. Onlarla alay ediyordunuz. Onları basit görüyordunuz. Onları hafif görüyordunuz. Ve Rabbimiz buyurdu ki bugün siz onlarla öyle alay ettiniz ki inni cezeytuhumul yevme bima sabaru ennehum humul faizun. Öyle dalga geçtiniz, öyle alay ettiniz onlarla, öyle onlara eziyetler çektirdiniz ki Müslümanlara. Bir Müslüman kendini Allah'a adamış, siz onu enayi gördünüz. Bir Müslüman faize bulaşmamış, kredilere bulmamış, siz onu gericilikle suçladınız. Bir Müslüman tesettüre girmiş, artık önceki hayatını terk etmiş, Allah'ın emri üzere tesettüre girmiş. Siz o genç kızı çağdaş dışı olmakla suçladınız. Ve Rabbimiz diyor ki hatta ensevkum zikri, Artık o kadar Müslümanlarla dalga geçtiniz ki beni anmayı unuttunuz, beni zikretmeyi unuttunuz, cenneti unuttunuz, cehennemi unuttunuz. Müslümanlarla sataşa sataşa bugün unuttunuz. Ve Rabbimiz en sonunda buyurdu ki inni cezeytuhumul yevme bima sabaru ennehum humul faizun. O Müslümanlar da sabrettiler, imanlarını terk etmediler. Toplumdaki insanların dalgaları, alayları, hakaretleri, onlara eziyet vermelerine aldırmadılar. Üzüldüler ama sabrettiler. Ve Rabbim buyurdu ki işte cennet, sabretmelerine karşılık ben bugün o Müslümanlara bu nimetleri reva gördüm diyecek.